Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi patateslere e, böcek olduğu için ilaç uygulayacağız. Patateslerde bu küçük böcekler patatesleri yiyip bitiriyor. O yüzden e, şöyle bir sprey kutusuna e, ilaç hazırladım. Şimdi onları uygulayacağız. Patateslerin yapraklarının tükenmemesi için. Şöyle gördüğünüz gibi böcekler yaprakları yiyip bitiriyor. Patateslerin büyümesini engelliyor. Şu şekilde şöyle sıkacağız arkadaşlar üstlerine. Patateslerin daha sağlıklı büyümesi için. Evet, şöyle bol bol sıkıyorum. Sadece böcek olan yapraklara. Görüyorsunuz bazı yaprakların uçları böcekler tarafından yiyip bitirilmiş. Şöyle bol bol sıkıyorum. Hatta şöyle de göstereyim. Bayağı da birçok patatesimiz var. Yanında başka bitkiler de diktik. Şöyle bir göstereyim. Bazıları patateslerin çiçek açmış. Böcek olanlara bu ilacı uygulayacağım. Ee, bu ilacı soracak olursanız şöyle bir sprey kutusuna yedi yüz elli mililitre suya beş miligram bu ilaç patates ilacı olarak satılıyor. Tarım ilacı satanlar da onlardan temin edebilirsiniz. Her yerde bütün zirai ilaçlar satanlarda bulabilirsiniz. yedi yüz elli mililitre suya beş mililitre o ilaçtan ekliyorsunuz. Çalkalıyorsunuz. Ondan sonra hazır. Ondan sonra uygulayabilirsiniz. Ama tabi şöyle de bir husus var. Böcek olmayan yapraklara sıkmıyorsunuz. Sadece böcek olanlara sıkıyorsunuz. O şekilde zaten bazı yapraklar kendini belli ediyor. Daha önceden böcekler tarafından yenmiş. Şu an çekim yapmakta da biraz zorlanıyoruz. Çünkü rüzgar var haliyle. Evet, görüyorsunuz burada böcekler bayağı bir çok. Buraya biraz daha fazla sıkmak istiyorum. Şöyle. Bu ilacı sadece patateslere değil, tüm e, patates, patlıcan, biber, domates, böcek olan diğer bitkiler için de kullanabilirsiniz. Bu bilgiyi nereden edindim? Bu ilacı aldığım yerdeki kişi bana söyledi.
Şimdi mesela şu patateslerde böcek var. Bunlara bolca sıkıyorum. Ama şunlara baktığınızda bunlarda pek böcek yok. Çok fazla sıkmayacağım. Şöyle üzerlerine birer pıs. O da böcek gelmesin diye. Mesela şunda böcekler var. Ve yapraklar delik deşik olmuş. Onlara sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha genelden göstereyim. Evet, şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Patateslere, böcek olanlara uygulayacağım. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.